Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün Allah Teala'nın güzel ayet-i kerimelerinden bir tanesiyle başlayacağız inşallah. İç alemini temizleyen felaha erdi. Şemssuresi 9. ayet-i kerimesinde buyurduğu gibi öncelikle insan iç alemini temizlemeli. Bu iç alemini
İnsanın, yani bir müminin zahiren ve batinen temiz olması. Mesela bir müminin bakışı temiz olmalı. Yani bir insana, bir karşısındakine
kadına bakışı, erkeğe bakışı, insana bakışı, bir çocuğa bakışı temiz olmalı. Nefsani bir bakışa sahip olmalı. Bir müminin bakışı temiz olmalı. Yani nefsani olarak bakış açısından temiz olmalı. Nur suresi 30. ayet-i kerimesinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Resulüm, mümin erkeklere gözlerini haramlara dikmelerini, ırzlarında korumalarını söyle. Bakın, mümin erkeklere söyle. Resulüm, mümin erkeklere söyle. Gözlerini harama dikmelerini ve ırzlarını da koruma, yani namuslarında korumalarını söyle. Çünkü bu kendileri için daha temiz bir davranıştır. Allah onlara bütün yaptıklarından haberdardır. Allah Teala bütün yaptıklarımızdan haberdardır buyruluyor. Yani mümin erkeklere söyle denildiği zaman Peygamber Efendimiz'e tebliğ ediliyor. Ne diyor? Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramlardan sakınsınlar. Zinalardan sakınsınlar. Kadın, kendine helal olmayan kadınlardan sakınsınlar deniyor değil mi? Yani eşin olmayan, bacın olmayan, annen olmayan kadınlara bakmaktan sakınsınlar. Sadece bunu dünya içerisinde gözle, çıplak gözle görülen kadınlar mı deniyor? Hayır, tabii ki de kötü sitelerde olan, işte televizyon, telefon olsun, nere olursun, namahrem olan bütün uzakta yakında olan bütün kadınlara bakmaktan sakınsınlar buyruluyor. Bunlardan ziyadesiyle yani ırzlarını korusunlar. Erkekler, sadece kadınlar kendi ırzlarını korumuyorlar değil mi? Erkeklerin de kendi ırzlarını koruması lazım. Nasıl ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın Firavun'un kadından koruduğu gibi, kendi ırzını, namusunu koruduğu gibi biz erkeklerin de helal olmayan kadınlardan kendini koruması lazım. Erkek olan mümin kardeşlerimize de bu şekilde bir Nefsani duygular besleyebiliyor. Ve Allah muhafaza bu iyi bir duygu olmayabiliyor. Rabbim bizleri böyle insanlardan, böyle kadınlardan muhafaza buyursun. Kendi kadınlarımızı da inşallah öyle insanlardan muhafaza buyursun inşallah. Çünkü bu kendileri için daha bir temiz davranıştır. Allah bütün yaptıklarımızdan haberdardır buyuruluyor. Yani sanmayın ki Allah beni şurada görmüyor. Sanmayın ki Allah Teala beni burada görmüyor diye düşünmememiz gerekiyor. Eğer zaten bir mümin olarak bunların bilincindeysek tabii ki bunları yapmamamız gerekiyor ve yapmayız da zaten. Rabbim bizleri şeytana uymaktan muhafaza buyursun inşallah. Ve mütakiben Allah Teala Nur suresi 31. ayet-i kerimesinde devam ediyor. Mümin kadınlara da söyle, harama bakmaktan sakınsınlar, namus ve iffetlerini esirgesinler. Onlar nasıl harama bakıyor? Onlar da helal olmayan erkeklere bakıyor. Yani kendince nefsani duygularını erkeklere şehvetlendiriyor. Nasıl ki erkekler kadınlara baktığı zaman ya işte şöyle güzelmiş, böyle güzelmiş, işte çok farklı bir vücudu varmış gibisine bunları söylediği zaman nasıl ki harama bakmış oluyor. Hani hanesine bir günah yazdırmış oluyor. Kadınlarımız olarak da erkeklere baktığı zaman işte ne kadar yakışıklıymış, ne kadar şöyleymiş falan gibisine söylediği zaman işte o da aynı 30. ayet-i kerimesinde buyurduğu gibi Allah Teala'nın erkeklere söyleyin ırzlarını korusunlar dediği gibi, buyurduğu gibi, emrettiği gibi kadınlara da söyle gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Yani Rabbim bizleri inşallah erkek ve kadın olarak harama bakmaktan sakındırsın inşallah.
Evet, bir mümin kulağına sahip çıkmalı. Yani bir müminin kulağının temiz olması lazım. Ya abi kulağın nasıl temiz olması lazım? Duştan çıktığımız zaman kulağımızı yıkamamız, temizlememiz mi lazım? Ya da işte her gün akşam işte yatmadan önce veya işte sabah kalktığımızda kulaklarımızı temizlememiz lazım. Temizlememiz mi gerekiyor gibi şeyler düşünmemiz doğru olabilir. Kulağımızı nasıl temiz tutmamız gerekiyor? Bu dedikodu, gıybet, iftira veya başkasının size başkasını anlatması gibi bunları kulağımızdan uzak tutmamamız lazım. Tutmamız gerekiyor. Bunlar nedir mesela?
İşte Ahmet geliyor diyor ki yani işte Nurullah kardeşim bak işte ya Veli şöyle yapmış, Ali şöyle yapmış, işte haberin var mı? Dediği zaman işte sen ona mütakip ettiğin zaman, mütalaa gösterdiğin zaman işte nasıl olmuş, o da şöyleydi falandı gibisine yani gıybet ediyorsun. Artı dedikodu ediyorsun, artı arkasından konuşuyorsun. Şöyle düşünceler olabiliyor. Ya işte dışarıda bir açık saçık bir kadın gördük veya işte dine uygun giyinmeyen bir erkek kardeşimizi gördük. Onun hakkında ne düşünmemiz lazım?
Onun hani ben kendi şahsi düşüncem açısından söylediğimde işte Rabbim sen bu kardeşimizi hidayete erdir diye dua etsek bence yeterlidir diye düşünüyorum. Ya işte nasıl giyinmiş, ya görüyor musun işte tipini, böyle kıyafet mi olur, böyle şey mi olur gibi olabilir. Yani Rabbim bizleri inşallah böyle kötü düşünenlerden, suizanlarda bulunanlardan eylemesin inşallah. Kulağımızı temiz tutmamız lazım. Bunlar Kur'an sadalarıyla tabii ki bunu nasıl temizleyeceğiz kulağımızı? Eğer kulağımız kirlendiyse ki dünya öyle bir zamana gelmiş ki dedikodu, gıybet, iftira olmazsa olmaz olmuş günümüzün içerisinde bir gün dahi, bir dakika dahi duymasak olmaz şeklinde olmuş. Yani kulağımızı ezan sadalarıyla, Kur'an sedalarıyla sürekli bunlarla temizlememiz lazım. Bunlarla doldurmamız lazım. Bunlarla beslememiz gerekiyor. Evlerimizde Kur'an okuyarak, Kur'an okuyamıyorsak işten gelirken veya işe giderken, işteki moladayken kulağımızı işte Kur'anlar okutarak, yani artık bir teknoloji dünyasında olduk. Telefonumuzda her an her şeye ulaşabiliyoruz. Bunu kötüye de kullanabiliyoruz, iyiye de kullanabiliyoruz. Bizim iyiye kullanmamız gerekiyor. Bir müminin bunu iyiye kullanması gerekiyor. Biz de onu Kur'an dinleyerek, ilahi işte ezan dinleyerek, işte güzel sözler dinleyerek, güzel sohbetler dinleyerek kulağımızı ve gönlümüzü ve kalbimizi, ruhumuzu temizleyerek bu şekilde beslememiz lazım. Helal yememiz lazım. Bunlar da başkasının hakkına el uzatmamamız lazım. Tabii ki bu kul hakkına giriyor. Rabbim bizleri bunlardan muhafaza buyursun. Kul hakkını yemekten sakınacağız. El-Bakara suresi 172. ayet-i kerimesinde Rabbimiz ey iman edenler, size ve size verdiğimiz rızıkların temiz olanından yiyin emrine uyarak bedeni koruduğumuz kadar gönlümüzde korumamız gerekiyor. Ya, tam tersi olursa Allah muhafaza, yani düşünsenize helal lokma yiyorsun, hiçbir sıkıntın olmuyor, herhangi sağlık yönünden bir sıkıntın olmuyor. Ailene helal lokma götürüyorsun. Bu çok güzel bir şey. Rabbim bizleri ailemize helal lokma götürmekten başka bir şey yaptırmasın inşallah. Helal lokmayı yiyorsun, vücuduna sağlık geliyor. Ama haram lokmayı yiyorsun. Rabbim onu tabii ki hakkıyla yaşayan bir insan haram lokmayı sana yedirttirmez inşallah. Vücuduna zararlı olur, işte sağlığına zararlı olur. İleride bunun sıkıntısını çekersin ki bu ileri tabii ki yaş olarak ilerinden ziyade ahirette de bunun sıkıntısını çekersin. Bunun tam tersi olduğu zaman da haktan ve hakikatten uzaklaşır ve yalnızlaşırsın.
Yani lokmalarımıza dikkat etmemiz gereklerinden bir tanesi de işte helal lokma yiyerek, bunlara dikkat ederek, helal kazanmaya çalışarak Rabbimizin dediklerini yapmış oluruz. Bir müminin konuşması temiz olmalı. Yani konuşurken iyi konuşmalı, güzel konuşmalı, Kur'an'dan konuşmalı, Allah'tan konuşmalı. Konuştuğumuz zaman hayırlı konuşmamız lazım. Tabi hayırsız konuştuğumuzun içerisinde gıybet olur, iftira olur, küfür olur, her şey olur. Yani Allah için bir şey olmayan bir konuşmanın içerisinde hayırlı olmaz tabii ki de. Rabbim bizleri hayırlı konuşanlardan eylesin inşallah. Bol bol böyle dua ediyoruz ama her zaman dua etmemiz gerektiğini böyle sabitlemek istiyorum. Her anımızda Rabbimize dua etmemiz gerekiyor. Çünkü bir Müslümanın ağzından çıktığı her kelime aslında dua gibidir. Hayırlı olan kelimeler dua gibidir. Rabbim işte bana şunu hayırlı kıl. Şu olsaydı daha iyi olurdu. Bunlar dua niyazındadır. Zira ağızdan çıkan sözler kalbin tercümanıdır. Kalpten ne gelirse o ağızdan çıkar, değil mi? Aklına ne düşerse o ağızdan çıkar. Yoksa onun içinde sadece içinden söylersin. Dışa vurduğun zaman bu kalpten geldiği zaman o artık senden çıkmış oluyor. Hani söz sahibinin dilinden çıkmadan önce kendisinindir. Söz sahibinin dilinden çıkmadan önce kendisinindir. Dolayısıyla Rabbimiz İsra suresi 53. ayette kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler buyuruyor. Emriyle konuşacağız. Yani Nisa suresinde de Nisa suresi 148. ayet-i kerimesinde de Allah-u Teala kötü sözün ağza vurulmasını sevmez. Bu ayeti de aklımızdan çıkarmayacağız. Yani Nisa suresi 148. ayet-i kerimesi tekrarlıyorum arkadaşlar. Allah-u Teala sözün ağızdan kötü olarak çıkmasını sevmez diye buyuruyor. Rahatsız eden ve kulağımızı tırmalayan seslerden de uzak durmamız gerekiyor. Şimdi az önceki konuşurken müminin güzel konuşmasından, temiz konuşmasından bahsettik ve şimdi aynı gıybet, dedikodu, hani güzel şeyler dinlememiz gerekiyor dedik ya Kur'an ezan sedasıyla. Şimdi kulağımızı rahatsız eden, tırmalayan sesle konuşmayacağız. Yani bir insanla konuşurken, bir kardeşimizle konuşurken, bir büyüğümüzle konuşurken yüksek sesle konuşmayacağız. Bağıra bağıra konuşmayacağız. Küçük sesle, küçük harflerle diyoruz ya, hani sessiz sessiz. Yani ne onun duyamayacağı şekilde konuşacağız ne de onun kulağını rahatsız edecek şekilde konuşacağız. Çünkü bu bizi de rahatsız eder, karşımızdaki insanı da rahatsız eder, değil mi? Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bağırarak konuşmanın ibadette dahi hoş olmadığını ifade etmekle duada bağırmayınız. Zira siz bir sağıra hitap etmiyorsunuz.
Yani dua ederken insan kalpten etmeli değil mi? Namazda ne diyoruz? Allah'ım işte bana, anneme, babama, işte mümin kardeşlerimize yardım et. İşte hastalara şifalar, dertlere devalar, işte borçlara edalar ihsan eyle diye sürekli içimizden dua ediyoruz değil mi? Evde yalnız kaldığımız zaman öyle bağıra bağıra dua etmek isteyenler tabii ki olabilir veya dağın tepesine çıkıp bir yerlere haykıra haykıra dua etmek isteyenler olabilir. Yani Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Siz bir sağıra hitap etmiyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Yine bir mümin tatlı gülmeli. Yani tatlı dilli olmalı. Karşısındaki insana tebessümlü olmalı. Yani her anında, her konuşmasında karşısındaki insanın yüzüne güler yüzlü olmalı. Düşünsenize bir adam yanına gidiyorsunuz. Adam yüzünü somurtmuş. Yani bir alışveriş merkezine, bir kırtasiye veya bir imamın yanına gidiyorsunuz. Bir şey soracaksınız ama o adam o kadar suratsız ki, o kadar gülümsemiyor ki, o kadar sert bakıyor ki işte hiç sorasınız bile gelmiyor yani. Sormak istediğiniz şeyin cevabını doğru olduğunu bilseniz bile içinize sinmiyor. Düşünün. Ama o insan güler yüzlü olsa, sizi güler yüzlü karşılasa ne güzel olur değil mi? Yani ona soracağınız soru bir de olsa ona 5 defa daha sorarsınız o soruyu. Aynı soru, farklı soruyu. Yani aldığınız cevap kısmen doğru olmasa bile onu hoş şekilde karşılarsınız. Ama az önceki suratsız, işte gülmeyen, tebessüm etmeyen bir imam, bir hoca, bir ne bileyim işte bir öğretmen, bir arkadaşımız, bir ustamız, bir büyüğümüz bu şekilde kötü şekilde size bakarsa ona hiçbir şey sorasınız gelmez. Düşünün ki iş yerinde çalışıyorsunuz ve ustanızdan veya bir üstünüzden izin isteyeceksiniz. Selamünaleyküm dediniz, işte aleyküm selam, yüzünüze bakmıyor falan. Hiçbir şey isteyebilir misiniz? Yani içinizden ne geçer? Acaba bana mı sinirli? Veya bu ara sinirli de ben izin almasam mı? Veya bir şey sormasam mı? Gibi tereddütte kalarak hiçbir şeyde muhabbete giremezsiniz değil mi? Bir mümin yürüyüşünde bile güzel olmalı. Yani düşünün ki bir insan alkollü değil, içki değil, herhangi bir yani haram şey yapmıyor ama yürüyüşü yani tam onun gibi yani. Yürürken işte gururlu, kibirli değil de güzel yani bir hani annenin babanın yanında nasıl yürürsün? O şekilde yürümen lazım. Bir Allah-u Teala'nın huzuruna çıktığımız zaman nasıl yapıyoruz? Allah beni benzetmekte günah yazmasın. Yani namaza çıktığımız zaman ne yapıyoruz? Güzelce bir hitap alıyoruz değil mi? Duruşumuz değişiyor, kıyafetimiz değişiyor. Yani her halimizde Allah-u Teala'nın huzuruna çıktığımız zaman namaza dururken bir şekilde duruyoruz değil mi? İşte Allah-u Teala bizi nasıl 7-24 saat izlediğini biliyorsak bu şekilde yolda yürürken işte bir insanla yani bir araçta giderken halimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bir Müslüman güzel yürümeli abi.
Yürüyüşü düzgün olmalı. Yani düşünün ki sallana sallana yürüyorsunuz, çap çap yürüyorsunuz veya artist artist yürüyorsunuz. Başka sizin hakkınızda ne der? Ya şunun tipine bak hele bir tane. Böyle yürüyüş mü olur? Gibisine. Söylemesi mi daha iyi yoksa hiçbir şey demeden ya adam yürüyüşü bile farklı. Ha bunu demesi için yürümememiz lazım. Allah rızası için düzgün yürümemiz lazım. Allah Teala böyle emrediyor. Bir Müslümanın yürüyüşü bile düzgün olmalı. Peygamber Efendimizin yürüyüşü nasılsa, sahabe efendilerimizin yürüyüşü, duruşu nasılsa, kılığı kıyafeti nasılsa bizim de o şekilde olmamız lazım. Bu hususta Rabbimiz Furkan Suresi 63. Ayet-i kerimesinde Rahman'ın has kulları onlardır ki yeryüzünde tevazu ile yürürler. Allah Teala ne güzel emrediyor bak. Rahman'ın has kulları onlardır ki yeryüzünde tevazu ile yürürler. Biz eğer Allah Teala'nın has kullarıysak onun emrettiği gibi yürümemiz lazım. Tevazu içerisinde yürümemiz lazım. Evet, bir müminin niyeti daima temiz olmalı. Başına ne gelirse gelsin, aklından, fikrinden ne geçerse geçsin her zaman şeytanın vesvesesi içerisindeyiz. Öyle değil mi? Her zaman vesvese içerisindeyiz ve nefsani duygularımıza yenik düşmememiz lazım. Dışarıdan bir olay gördüğümüz zaman, biri kavga ettiği zaman, bir olaya şahit olduğumuz zaman ya işte kesin ondandır suç. Düşünsenize bir karı koca kavga ediyor. Kesin var ya kadın adam aldatmıştır veya adam kadını aldatmıştır. Böyle böyle kavga ediyorlar gibi değil de Rabbim inşallah aralarını daha yani güzellikle daim eylesin. Rabbim aralarını bozmasın, düzelsin inşallah. İşte bir kavga gördüğüm zaman inşallah hayra yorulur. Kimse zarar görmez diye dua edip kötü niyetle konuşmamamız lazım. Yani kimse hakkında kötü düşünerek suizanına kapılmayacak. Yani kötü zanda bulunmamamız lazım. Ne olursa olsun bir olay karşısında olay size entegre ediyorsa bile karşınızdaki insana veya insanlar hakkında, o olay hakkında kötü düşünmememiz lazım. Şimdi haber izliyoruz. Ya kesin o yüzünden olmuştur. Haberin ertesi gün çıktığı zaman ortaya çıktı. Hani deniyor ya işte falanca fail yakalandı. Mahkemeye çıkarıldı. Aradan bir hafta sonra mahkeme açıklanıyor ki işte mesela işte şundan şundan dolayı oldu. He, adamın suçu yokmuş. Vesaire gibisine. Veya kadının suçu yokmuş. Veya çocuğun hiçbir suçu yokmuş ya. Görüyor musun işte geçen hafta böyle dediler de bu hafta böyle çıktı. Kötü görüyor musun işte ben de yani böyle düşündüm gibisine söylediğim zaman kendi söylediğimizden, ağzımızdan çıkan o kötü zandan, kötü niyetten işte tekrardan pişman oluyoruz. Rabbim inşallah bizleri pişman eden kullarından eylemesin. Başta da söylediğim gibi Şemssuresi 9. ayet-i kerimesinde bakın ne güzel sıraladı değil mi? İnsanın bakışı temiz olmalı, kulağı temiz olmalı, yani yediği lokmalar temiz olmalı, işte konuşması, yürümesi, işte başkasıyla yani dilinin temiz olması, daha doğrusu bir müminin, bir Müslümanın iç aleminin temiz olması lazım. İç alemini temizleyen felaha erdi diyor Allah-u Teala. Şemssuresi 9. ayet-i kerimesinde İç alemimizi temizlemeden Allah-u Teala'ya bağlanmak zordur. Yani sen iç, iç, alkol iç, kumar oyna, işte Allah'ım bana yardım et, Allah'ım beni cennetine al, olur mu? Olmaz. Tamam, içki içme, alkol de alma, hiçbir şey de yapma, zina da yapma ama namaz da kılma. Düşünsene, hiçbir şey, kötüleri yapmıyorsun, iyileri de yapmıyorsun. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana para ver. Allah'ım bana pul ver. Allah'ım bana ev ver. Allah-u Teala sana sen istediğini o istediğini şey yapar mı yani? Sen onun istediğini ona vermeden senin istediğini o sana verir mi? Vermez. O yüzden tabii ki bunlar Allah-u Teala senin istediklerini belki bu dünyada verecek, belki bu dünyada verecek. Kimisini malıyla, kimisini sevdikleriyle, kimisini evladıyla sınayan Rabbim senin ettiğin duanı seninle sınar. Sınar yani. Rabbim hayırlı sınavlardan geçmeyi nasip eylesin inşallah. Nitekim elbiseni temiz tut buyuruluyor değil mi? Bunlardan bir tanesi de elbisemizi temiz tutmamız lazım. Namaz kılıyoruz, işte ibadet ederken Müddessir suresi 4. ayette buyurulduğu gibi Allah'ın huzuruna çıkmak demek olan namaz için zahirini ve batınını temiz tut. Yani namaz kıldığımız zaman bile bu diğer kurallardan ziyade namaz kılarken bile elbisemizi temiz tutmamız lazım. Günlük hayatta bile bir insanın karşısına, bir topluluğun içerisine girdiğimiz zaman temiz olmamız lazım. Yani bu demek olmuyor ki pahalı pahalı elbiseler almayalım. Elbisenin bir hafiften bir yere eskidiği zaman gidip hemen yeni elbiseyi almayalım. Modaya uyup ya bu sene de şu modaymış deyip de o elbiseyi almayalım. Kardeşim elinde varsa, eğer eskimediyse ki yani çok eskimediyse, çünkü dedelerimiz, ninelerimiz, onların dedeleri, büyüklerimiz, yani hep benim dedem anlatır, 90 küsür yaşında hala yaşıyor. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Yani hala der ki biz yamalık yapardık. En ufak şeyde yırtıldığı zaman işte veya pantolonumuz, gömleğimiz, ceketimiz yırtıldığı zaman hem yamalık yapardık. Rengi falan uyumlu değil. Şimdi ne oluyor? Hemen pantolon söküyor olduğu zaman ya şu iplikten bulsak da işte gözükmese.
Ya işte bu pahale diz kapakları falan beyazlamış, gideyim bir tane yeni pantolon alayım. Ya bu senenin pantolonu işte moda değil. Bu senenin yeni trendleri şunlar. Hani böyle kelimeler var ya, trendler, modalar, şunlar bunlar. Abi kıyafetin varsa alma ya. Yani gerçekten ihtiyacı olan kardeşlerimiz var. İşte Suriye'de, Arakan'da, ondan sonra yani böyle Filistin'de, gerçekten buralarda yüzlerce, binlerce, milyonlarca ihtiyaç kardeşlerimiz var. Onları düşünerek, onlar bir parça kıyafet dahi olsa giydikleri zaman ne kadar mutlu olan insanlar. Bir tas kase çorba içtiklerinde ne kadar mutlu olan insanlar. Gerçekten biz yediğimiz yemekleri beğenmiyoruz. İçtiğimiz suyu beğenmiyoruz. Giydiğimiz kıyafetleri beğenmiyoruz. İnsanın iç alemini temizlemediği sürece felaha ermiyor kardeşim. Sen önce iç alemini temizleyeceksin ki felaha ereceksin. Allah-u Teala'ya o şekilde yaklaşacaksın. İç alemini bu saydığımız maddeleri yaparsan temizlersin. Bunları yapıp da aynı zamanda kötülük yaparsan kusura bakma da ikisi aynı teraziye konmaz. Konursa Allah muhafaza, ağır tarafın gelirse Rabbim o zaman seni cezalandırır. Cezalandırmadan cennetine almaz. İnşallah bizler de cennetine nail oluruz. Cezayı çekmeden günahlarımız affolunup cennetine girmeyi nasip etsin Rabbim. Kalbimizi temiz tutup, niyetimizi salih, halis niyetli olup Allah'ın izniyle kendi yolundan gitmeyi nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz'e hayırlı bir ümmet olmayı, Kur'an'ına hayırlı bir şekilde sarılmayı, onu okuyup anlamayı ve yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin diyorum ve sizleri Allah'a emanet olun.